Herkese merhaba arkadaşlar. Bizim Aile kanalına hepiniz hoş geldiniz. Başlıklarında anlayacağınız şekilde bugün gazetecilik bölümüyle ilgili birkaç şey söyleyeceğim. Ee, bu videoyu daha önce de çekmiştim ama yirmi dakikayı falan buldu videonun uzunluğu. O yüzden e, biraz daha kısa şekilde anlatmak istedim sıkmaması için. Ee, öncelikle gazetecilik bölümünü anlatıyorum da öyle kafama göre anlatmıyorum. Ee, ben de Selçuk Üniversitesi gazetecilik son sınıf öğrencisiyim. Ee, kanalımdaki diğer üniversiteyle ilgili videolar vardı. Onlar işte hani takipçim olmamasına rağmen e, iki bin üç bin izlenmeye ulaştı. O yüzden hani e, faydalı olabilmek açısından birkaç böyle üniversiteyle ilgili de video çekmek istedim. Birkaç tane daha. E, şimdi gazetecilik bölümü okuduğum için e, gazetecilik bölümünü anlatacağım size. E, hani gazetecilik bölümü nedir filan hani o tür e, anlatmayacağım. Az çok yani biliyorsunuzdur zaten kelime itibariyle ne olduğu belli. Ee, sadece şunu söyleyeyim. Gazetecilik bölümünden mezun olduğunuz zaman e, ne olur? Devlet alanında sadece T R T'de çalışabilirsiniz. Yani asıl mesleğinizi yapmak açısından. Ama onun dışında e, belediyelerde veya ba- bakanlıklarda işte basın e, danışmanı olabilirsiniz ve halkla ilişkiler bölümlerinde falan çalışabilirsiniz. E, bir de bunun dışında şunu da söyleyeyim. Gazetecilik bölümü yazdım ama işte R T V, halkla ilişkiler, reklamcılık, bu bölümler de aslında birbiriyle bağlantılı. Yani bir gazeteci, gazetecilik bölümü öğrencisi işte ileride mezun olduğunda televizyonda çalışabilir. Çünkü aynı fakültenin bölümleri olduğu için e, çok fark olmuyor. Yani tabii ki her bölümün kendi özel dersleri var ama e, o yüzden hani radyo televizyon istiyordunuz, gazetecilik geldi falan. İleride tercihleri yapacağınız zaman e, çok bence dert etmeyin, bunları sıkıntı yapmayın. E, bunun dışında ne söyleyebilirim? Eğitiminden bahsedeyim arkadaşlar. dört yıllık bir eğitim var. Hazırlığı falan yok. Hani bizim üniversitede Selçuk'ta isteğe bağlı vardı. Ee, onun dışında bitirme tezi yok. Hani üniversitelerden üniversiteye göre değişiyor mu bilmiyorum ama ben ilk Erciyes Üniversitesi'nde kazandım. Yatay geçişle geldim e, Selçuk'a. Bitirme tezi de yok. E, stajı, zorunlu staj yok. İsteğe bağlı staj var. E, ama isteğe bağlı stajı da yapmanızı öneririm. Çünkü hani normalde staj yaptığınızda böyle yerel gazetelerde, televizyonlarda yapabiliyorsunuz ama resmi stajlarda üniversite sigorta ödediği için daha böyle büyük e, ulusal şirketlerde çalışabiliyorsunuz. Ee, hani böyle belirlemedim şunları nokta nokta madde madde belirlemedim. O yüzden biraz kafama göre gidiyorum. Hani biraz karışık olabilir konular arasında. Aklıma geldikçe söylemeye çalışıyorum aklıma gelenleri. Ee, onun dışında eğitimden bahsedeyim biraz. Ee, hani gazeteci olmak istiyorsanız Hani üniversiteye gittim işte dört yıl okudum, hani çok iyi bir gazeteci oldum. Hani pek öyle bir şey yok. Çünkü iletişim fakültelerinde, iletişim fakültelerinde e, genellikle işte akademik personeli yetiştirmek için, yüksek lisans, doktora yapmak isteyenler için dersler oluyor. İşte iletişim kavramları, iletişim sosyolojisi, işte genellikle böyle kavramlar, işte çalışmalar, işte bin dokuz yüz, bin sekiz yüz yıllarda yapılmış çalışmalar falan. Bunları görüyorsunuz. E, o yıllarda yapılmış işte çalışmalar falan, bu iletişim alanında yapılmış. Ama işte böyle ne diyeyim, hani bir gazetecinin asıl görevi işte haber yazmaktır, fotoğraf çekmektir, haberi kovalamaktır, haber üretmektir. Hani bunlarla ilgili böyle her dönem bir iki ders oluyor ama geneli böyle işte bu tür kavram dersleri falan. Bu yüzden işte iletişim fakültesini okuyacağım, işte çok iyi bir gazeteci olacağım, o eğitimi alacağım e, diyemem. Bu yüzden e, bu işin iyi bir gazeteci olmak istiyorsanız, iyi bir gazeteci olmak istiyorsanız işte dersler, eğitim, okulda aldığınız eğitim bu işin hani onda biri, onda ikisi filan da tabii ki size bir şeyler katıyordur ama e, geneli onda sekizi, onda dokuzu bu işin okurken e, kendinizi geliştirmek, staj yapmak. En önemli staj tabii ki e, okumak, işte haberleri takip etmek, her konuyla ilgili bilginiz olması lazım bir gazeteci olmak istiyorsanız. Bunlar yabancı dil, bunlar tabii ki önemli gazetecilik öğrencisi için, ileride bir gazeteci olabilmek için. Ama en önemlisi e, stajdır. Çünkü dört yıl boyunca bir vaktiniz var. dört yılınızı staj yaparak bir kurumda değerlendir-, değerlendirdiğiniz zaman bu yerel de olabilir, kurumsal da olabilir. Bu yüzden e, staj yapmanız çok önemli. Çünkü dört yıl boyunca normal bir meslekte çalışır gibi e, stajınızı yapıyorsunuz, bir muhabir gibi e, çalışıyorsunuz, ha-, habere gidiyorsunuz, geliyorsunuz. O zaman ne oluyor? Mezun olan bir kişi işte tecrübesi yok. E, direkt mezun olduğunda bir yerlere gidiyor ama tecrübesi yok. Ama dört yıl boyunca ya da üç yıl boyunca, iki yıl boyunca yani üniversite okurken staj yapmış birisi bu işi işte iki üç yıldır yapıyor zaten. Hem de genç, yeni mezun olmuş filan. Hani bunlar tabii ki her zaman hem kendiniz için hem de başvuracağınız yer için avantaj oluyor. Ee, stajla ilgili hani resmi olmayan staj oluyor bu zaten. Üniversite okuduğunuz süre boyunca bir yerde yaparsanız, yerel gazete ve hani büyük ihtimal yerellerde yaparsınız. Çünkü kurumsallarda sigorta isterler filan. Ee, yerel bir yerde staj yaparsanız hani genellikle ücret verilmez. Çok böyle düşük bir yerse ama biraz daha böyle büyük şehirlerdeki yerel gazeteler falan, siz böyle normal eleman gibi sabahtan akşama kadar çalışırsanız işte üç yüz lira, dört yüz lira verirler. Ama burada en önemlisi olan ücretten çok işte sizin mesleği öğrenmeniz. Çünkü girip çıkıyorsunuz, haber yapıyorsunuz, insanlarla tanışıyorsunuz. Ee, bunlar çok önemli. Ee, onun dışında Eğitimi dedim, stajı da söyledim. Ee, başka şunu da söyleyebilirim. Hani gazetecilik böyle işte televizyonda gördüğünüz, o haber kanallarında izlediğiniz böyle biraz havalı gelebiliyor. Gerçekten de güzel bir meslek. Ama gazeteci olmak istiyorsanız e, bence şunu çok iyi düşünmelisiniz. E, gazeteci hani nasıl biri, biri olmalı? İşte gazeteci e, durmadan e, do- gezen, işte yeni yerlere giden, insanlarla ilişkiler kuran, işte haber peşinde koşan, hani durmadan bir koşuşturmaca, öyle bir meslek. Hani e, bir gazetede masa başında duran bir iki kişi vardır ama yedi sekiz kişi hani hep dışarıdadır, haber kovalarlar. Bu yüzden işte bu koşuşturmayı sevmeniz lazım. Durmadan bir yerlere gidip geleceksiniz, haberlere gideceksiniz. O hani kışı var, yazı var. Bunu çok e, iyi algılamanız lazım yani gazetecilik e, mesleğini. Çünkü mezun olduğunuz zaman işte şu köşeye git, al sana on milyar, yirmi milyar kimse demeyecek. E, o yüzden bu mesleğin de e, ileride ne olacağını düşünmeniz lazım. Bunun dışında e, sizin ana e, işiniz haber yapmak. İşte atlatma haberler, bilgisayar başında da oturarak bir araştırma haberi yapabilirsiniz. Veya işte hava durumuyla ilgili haberler yapabilirsiniz. Kurban Bayramı gibi onlarla ilgili haber yapabilirsiniz ama onda dokuzu, onda sekizi bu işin dışarıda. Kaza haberidir, işte bir etkinlik olur, bir şeyler olur. Hep dışarıdasınız ve haber kaynağınız diğer insanlardır. E, bu yüzden e, insanlarla kaynağınız, e, ilişkiniz çok iyi olması lazım. Yani ikili ilişkileriniz çok iyi olması lazım. Çünkü e, siz iyi ilişkiler kurarsanız işte haber kaynağınızdan haberi alabilirsiniz. E, sizi tanır, size güvenir ve bu hani kaza haberleri dışında böyle haber kaynaklarınıza güven vermeniz, ikili ilişkiniz iyi olması, yani bir kaza haberinde de yani bir kaza haberinde sizin e, iyi bir ilişki kurmanız, hani diğer bir muhabir tersleyebilir ama siz ona iyi yaklaşımınız işte size karşı onun da yaklaşımını değiştirir. Sizin ona yaklaşımınız onun da size yaklaşımını değiştirir. Bu yüzden iletişim çok önemli. Ee, iyi iletişim kurabilmelisiniz. İşte dediğim gibi bu yani bu iki şey hani koşuşturmaca, çünkü hep muhabir budur yani dışarıdadır. Hep haber peşinde kovala, haber kovalar. Ee, bir de insan ilişkileri. Bu ikisi çok önemlidir. Eğer bu ikisine sahip olduğunuzu düşünüyorsanız e, gazeteci olabilirsiniz. E, dediğim gibi ha şunu da söyleyeyim. İşte sınavlar falan, devamsızlık, onlarla ilgili de bilgi vereyim. Ee, normalde ben hani Erciyes Selçuk'ta da okudum. Birkaç da arkadaşlarım var diğer üniversitelerde okuyan. E, iletişim e, fakültelerinde devamsızlık genellikle oluyor yani. Devam, devam zorunluluğu olmama gibi bir durum yok. Ama şöyle bir şey var. İletişim fakültelerinde biraz daha böyle hocalar rahat oluyor. Böyle bir iki tane atıyorum yedi sekiz tane dersiniz varsa bir iki hoca zorunlu yapıyor. Diğerleri biraz daha rahat böyle işte imza almıyor ya da böyle bırakmayacağım diyor devamsızlıktan. Hani öyle diğer fakültelere göre biraz daha rahat. Derslere gelecek olursam dediğim gibi hani dersler böyle kavram filan işte çalışmalar filan ama böyle çok aşırı yoğun bir şey yok yani. Ee, sınavları zor değil.
Hani biz bile yani dördüncü sınıf, şu an son sınıfım. Bir ay sonra mezun olacağım. Hani dört yıldır hani öyle çok böyle işte sınav haftasına bir iki hafta kala geceler sabahlara kadar çalıştığımı hiç hatırlamıyorum. Ama işte dediğim gibi mezun oluyoruz. Bir türlü geçiyor yani. Çünkü sözel de bir ders olduğu için, bir de matematik gibi bir şey değil yani. Formül vardır, net bir cevap değil. Hani hoca anlatıyor, biz de okuyoruz, çalışıyoruz. İşte hocanın e, sorduğu cevabı, onun cevabı net olmasa bile hani hoca bakıyor, yorum, çünkü yorumla ilgili biraz da yorum bunlar hani. Dersler genel olarak yorum dersleri. Hani böyle cevap verdiğinde hoca böyle ona yakın şeyler gördüm zaten puan veriyor. Yani o kadar iletişim fakültesinde sınavlar filan dersler o kadar zor diyemem. Bu yüzden hani okumak rahat iletişim fakültesinde. Ee, şehir önemli mi diye böyle bir aklınızda soru varsa, hani iletişim fakültesi, gazetecilik, hani haberin en yoğun olduğu yerler Türkiye'de Ankara ve İstanbul'dur. İşte devletin zirvesi, sonra insanların yoğun olduğu yerler, haber daha çok olur. Ama işte İstanbul, Ankara dışında okunmaz diye de düşünmeyin. Çünkü şu an artık doğuda, batıda, Ege'de, her yerde, Karadeniz'de hani küçük bir ilde bile atıyorum yirmi tane yerel gazete var. Bu yüzden hani bu işte zaten eğitim olarak çok bir şey fark etmiyor. Hani hocalar tabii ki her hocadan hocaya göre biri iyi biri kötü anlatıyorlar ama alacağınız eğitim dediğim gibi onda biri, onda ikisi olduğu için bu işte onda sekiz, onda dokuzu staj. Bu da siz bütün Türkiye'de neredeyse bu stajı yapma imkanınız var. Çünkü her yerde yerel gazeteler var. Ee, bu yüzden bence şehri çok önemsemeyin. Tabii öncelikle dediğim gibi bölümü istiyor musunuz? Ee, bunun dışında e, söyleyebileceğim, mezun olduğunuzda neler bekliyor? Devlet alanını anlatmıştım. Bunun dışında işte gazetelerde, televizyonlarda, reklam şirketlerinde, internet sitelerinde, internet haber sitelerinde çalışabilirsiniz. Ee, buralarda işte yerellerde düşük oluyor maaşlar. bin dört yüz, bin beş yüz filan. Ama ulusallarda işte atıyorum Sabah, Hürriyet'te filan işte iki bin civarı filan başlıyorlar. O da sonra e, artarak gidiyor. Ulusallarda biraz daha iyi ama tabi oranın da işi daha yoğun, daha stresli. Bu, gazetecilik mezunuysanız e, arkadaşlarınızla bir ekip kurabilirsiniz, bir internet haber sitesi açabilirsiniz. Yani e, seviyorsanız bu meslek çok güzel bir meslek. Çünkü hani ben de şu an iki tane farklı yerde staj yaptım. Birisi yerel, birisi ulusal. E, şu anda bir internet haber sitesinde muhabirlik yapıyorum. Hani birine röportaj yapacağınız zaman işte bir sporcu, bir atletizmciyle röportaj yapıyorsunuz. Gitmeden mesela araştırıyorsunuz, ona sorular hazırlıyorsunuz. Ee, yani o konuyla ilgili bilgili oluyorsunuz. Bu yüzden işte her konuyla ilgili bir şeyler biliyorsunuz ve her gün yeni şeyler katıyorsunuz kendinize. Hani durmadan her bir olay oluyor, bir etkinlik oluyor, bir anma programı oluyor veya bir dernek bir şeyler düzenliyor. Durmadan şehirde neler oluyorsa sizin haberiniz oluyor. Bu yüzden e, seven insan için gazetecilik e, çok e, insana bir şeyler katan, e, eğlenceli bir meslek. Ama dediğim gibi öncelikle düşünün, gazeteciliği yapabilir misiniz? Ondan sonra kararınızı verin. E, dediğim gibi bu biraz daha kaç dakika oldu?
on iki dakika olmuş. Yine uzatmışım biraz. Diğeri yirmi yirmi beş dakika falan olmuştu. Ee, böyle çok spontane gitti. Hani aklıma gelenleri söyledim. Eğer sorularınız varsa cevaplandırmak isterim. Ee, bildiğim kadarını. Alta yorum kısmına yazabilirsiniz. Hepinize teşekkür ediyorum. Ee, daha zaman var ama şimdiden hepinize e, tercihlerde başarılar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Videoyu da beğenmeyi unutmayın. İyi günler.